Şey lan.
Değil mi?
Ben bilmiyordum senin köpeğin olduğunu.
O bizim köpeğimiz ya eşimle. Benim değil sadece.
Çok güzel.
Benim bir tane French Bulldog'um var. Tekirdağ'da.
He.
Bu da eşimle orti köpek.
Ailenin. Çok güzel.
Nasılsınız abi? Bir şey yer içer ne yok.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Sen otur otur.
Kahve?
Şey yaparız. Bir şey içer misin Mustafa?
Olur ya, kahve içeriz.
Kahve içelim mi? Türk kahvesi içer miyiz?
Olur olur. Olur.
Olur. Sen
Sade Türk kahvesi içeriz.
hemen. Ben yapayım abi.
Nasıl istersen. Gel.
Bu nasıl açılıyor ya?
Gel.
Ulan yakalatmıyor kendini ha.
Ben yapamadım abi ya.
Bu nasıl açılıyor?
<laughs> Bunu yapmıştım zaten. O üstüne basıyor, <laughs> nasıl açılıyor?
Şundan açılıyordur işte.
Ha Bluetooth al bundan şarkı.
Buraya mı?